Ne zaman öldüğü belli mi?
5-6 gündür toprak altında. Emin değiliz ama entomologlara göre bir hafta diyebiliriz.
Peki ölüm saati?
Maalesef elimizde sihirli bir değnek yok Orhan.
Çarşamba gecesi olabilir mi?
Aksini söyleyemem.
Bileklerinde plastik kelepçe izi var mı peki?
Hayır. Ama yüz kemiklerinde kırıklar var. Öldürülmeden önce feci şekilde dövülmüş.
Sıktır ama.
Sağ ayak bileğinde de bir çatlak var.
Burkulmanın etkisiyle mi olmuş peki?
Öyle sanıyorum. Ayrıca dizlerinde, bacak altlarında, dirseklerinde ve kollarında bazı yaralar var. Düşmüş olabilir. Ama yaraların bazılarının etrafında ve içlerinde kum ve kaya kalıntıları buldum. Ama sırtındaki ve bacak altlarındaki izler diğerlerinden farklı.
Nasıl farklı?
Eni, boyu, derinliği diğerlerinden farklı. Yani sanki keskin kenarlı bir cisimle çizilmiş gibi.
Kayalıklar yüzünden olabilir mi?
Olabilir.
Peki ya ölüm sebebi?
Boğuşma sırasında başını taş veya kaya gibi sert bir cisme çarpmış.
Ya da biri kasten yapmış.
Olabilir. Kafasının arkasındaki yaranın içinde de kaya ve kum parçaları bulduk.
Otopsiden gelen kum ve kaya parçalarıyla Tarabya sahilindeki kayalıklardan alınan örnekler birbirini tutuyor.
Kızın giysilerinden bir şey çıktı mı?
Giysilerde de kum ve kaya parçalarına rastladık.
Kayalıklara ait yani.
Evet.
Yağmur bütün izleri silmiş. Kayalıklardan hiçbir şey çıkmadı.
Ya da DNA?
Zeynep sonuçları bekliyor. Çıkar çıkmaz haberimiz olacak.
Doktorun söylediğine göre Yaprak çarşamba gecesi öldürülmüş.
Ben oyumu Demir'den yana kullanıyorum. Çarşamba gecesi kızla olan o.
Birkaç gün sonra Elena ölüyor. Başına tuhaf bir cisimle vurulmuş.
Boynu kırılmış.
Üstelik o da öldüğü gece Demir'in villasına gitmiş.
Şu villayı tekrar aratalım mı?
İyi olur. Hadi gidelim.